Ne varsa, zanaattan sanata kadar.
İnsan özünde ne varsa, ilk ateşten atoma kadar.
Duyguda ne varsa, şiirden heykele kadar. Düşüncede ne varsa, sözden bilime kadar. Bütün bunlar öğretmenin eseri değil mi?
Ben ak saçlı, ak sakallı, engin bilgili Dede Korkut'um. Oğuzların akıl danıştığı, töre öğreteni, yol göstereni. Benim oba oba oymak oymak dolaşan, dualar edip boy boylayan, soy soylayan. Benim Bayındır Han'a öğütler veren, Oğuzların yıllarca hüküm sürmesini sağlayan benim. Ben Korkut Ata.
Ben Alparslan'ın öğretmeni Sarı Hoca. Alparslan'a kim olduğunu, kim olacağını anlatan. Her bozgunda, her gerilemede ona yılmamayı öğreten. Alparslan'ın yüreğine bir şeyler koyan. Yürü Alparslan'ım, gene geleceğiz. Hem de bin misli. Sen Alparslan'sın, dertlenme. Yarın sabah güneş Selçuklu için yeniden doğar deyip onu Malazgirt'e gönderen. Anadolu'nun kapılarını Türklere tamamen açan benim, ben Sarı Hoca.
Ben Şeyh Edebali, Osmanlı'nın ahi şeyhi, fikir babası. Osman Gazi'nin öğretmeni benim. Ben öğrettim Yiğit Kara Osman'a din ilmini, oba idaresini, savaş taktiklerini, beyliği, adaleti, devleti. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyerek bir küçücük oymaktan koca çınara dönüştürdü milleti. Ben Şeyh Edebali.
Ben Fatih'in öğretmeni Akşemseddin. Sarığı ak, sakalı ak, Murad'ı Akşemseddin. Üç yaşında bana teslim edilen Mehmet'e terbiye verdim, fikir verdim, ruh verdim. Onun küçük ruhunu İstanbul sevdasıyla doldurdum. Ben inşa ettim bir çocuktan Fatih'i, Fatih Sultan Mehmet'i. Benim asıl mimarı o dev topların. Gemileri karadan yürüten benim. Benim yıkan o Bizans surlarını, çağları kapatan, çağ açan benim. Ben sarı ak, sakal ak, Murad Akşemseddin.
Ben İbni Kemal, Yavuz Sultan Selim'in öğretmeni. Benim Tanrı'dan sonra tek eğildiği, kaftanına sıçrattım çamuru, şeref bilip mezarımın üstüne örtün diye vasiyet ettiği benim. Ben İbni Kemal.
Ben Mustafa, Küçük Mustafa'yı hayalle, soruyla, merakla besleyen. Benim o küçük gözlerde vatan sevgisinin ilk kıvılcımlarını gören, yolun başında elinden tutan, ona Kemal adını veren de benim. Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir demişti ya, işte o aklın, bilimin ilk ışığını yakan benim. Ben Mustafa, Mustafa Kemal'in öğretmeni.
Biz Türk tarihinin ilk öğretmenleriyiz.
Ben öğretmenim. Cumhuriyeti Mustafa Kemal'in.